Merhabalar, bu videomuz özellikle izinsiz olarak tabletlere ve cep telefonlarına öğrencilerin e, oyun kurmalarından çok şikayetçi olan velilerimize yönelik video olacak. E, burada Play Store ayarlarını nasıl ayarlayabiliriz ve nasıl şifre koyarız? Play Store'da gözükmemesini istediğimiz oyunların görünmemesini nasıl ayarlayabiliriz? E, bu video onu anlatacak. Öncelik olarak şu üst taraftaki üç çizgiye tıklıyorum. Karşımıza Google Play ile ilgili e, ayarlar, menüler kısmı geliyor.
Ekran Android sürümüne göre değişmektedir. Tablet ve veya cep telefonundaki bu gördüğünüz menüler farklılık gösterecektir.
Ayarlar kısmına tıklıyorum. Aşağı doğru geldiğimiz zaman ebeveyn denetimleri kapalı olarak gözükmekte. Ebeveyn denetimlerine tıkladım. Ebeveyn denetimleri kapalı düğmesine tıklayınca bir pin gelecek. Bu pini kendiniz gireceksiniz ve unutmamanız gerekli. Tekrar pini onaylamanız lazım. Belli bir süre sonra ebeveyn denetimleri açık şeklinde ekranda gözükecek. İçerik kısıtlamaların ayarlar kısmına geliyorum. Üst taraftaki en çok kısıtlamalı alandır. Alt taraftaki ile birlikte en az kısıtlamalı alanı seçmiş olurum. Ee, şu üst taraftaki en çok kısıtlamalı alana geldiğimiz zaman bunu tıkladığımızda, kaydet dediğimizde Play Store'da sadece üç yaşa hitap eden oyunlar gözükmekte. Örneğin e, silah oyunları, savaş oyunları gibi oyunların görünmesini istemiyorsanız, gerçi zaten e, buradaki amaç şu, zaten küçük yaş e, oyunları çocukların ilgisini çok çekmemekte. Özellikle ortaokul çağı öğrencileri oyunları çok kullanır. E, ama e, bu üç yaşa hitap eden, yani çok seviye düşük olan oyunları pek önemsemezler. Bu şekilde istedikleri oyuna erişimlerini de belli bir süre engelleyebilirsiniz. Eğer sizin kurmanız gereken bir program olursa gelip buradaki ayarlar kısmını tekrar değiştirmeniz gerekli. Ve önceden belirlediğiniz e, pinle ayarları kapatmanız gerekecektir.